Latince, Grekçe, 434-453 Hun topluluklarının hükümdarı olduğu 434 tarihinden 453'teki ölümüne kadar Hun İmparatorluğu hükümdarıdır. Hükümdarlığı sırasında imparatorluğunu dönemin Avrupa'sının büyük bölümünü kaplayacak şekilde genişletti. Öldüğü zaman idaresi altındaki topraklar batıda Cermanya, doğuda Nehri, kuzeyde Baltık Denizi ve güneyde Karadeniz'e kadar uzanıyordu. İmparatorluğun başında olduğu zaman diliminde Hunların yanı sıra birçok Cermen ve İranlı kabileye, Ostrogotlara, Bulgarlara ve Alanlara da önderlik etti. Döneminde Batı Roma İmparatorluğu ile iyi ilişkiler kurulmuştur. Diğer taraftan Doğu Roma İmparatorluğu Bizans üzerine fazlaca baskı uygulanmıştır. Hatta Bizans ağır bir vergi karşılığında barışa zorlanmıştır. Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan Hun hükümdarı olmuştur. Olaylardan 80 yıl sonra yazılan Bizans vakainamelerinde Attila'nın ölümünün eşi tarafından bıçaklanarak gerçekleştiği bildirilmektedir. Gizli bir yerde sırasıyla altın, gümüş ve demirden oluşan 3 adet tabut ile beraber gömüldü ve mezarını kazan köleler, mezarın asla keşfedilmemesi ve kutsallaştırılmaması için öldürüldü. Mezarın yeri günümüzde hala belirsizdir.